Kilometrelerce öteden geldik dedik. Arkadaki arkadaşları da şöyle bir öne doğru alalım mı? Pankarta doğru şöyle bir hep birlikte gelelim arkadaşlar. Şimdi biz kalkıp illerimizden buraya geldik. Kilometrelerce yol açtık geldik. Yine bir kışın ortasındayız. Yine ocağın ortasındayız. Tıpkı geçen seneki gibi. Ama şimdi yine önümüze ne getirdiler? Az önce onun görüşmesini yapıyorduk. Süreniz bu kadar. Süremiz bu kadarmış. Kendimizi ifade edebilmemiz için, elimize mikrofonumuzu alıp konuşabilmemiz için süremiz bu kadarmış. Ya kardeşim, bu işçilerin parasını vermeyen Coşkun Yılmaz 3 sene boyunca koltuğunda oturdu. Tanzim Market işçilerinin parasını ödemeyen patron geçmiş köşesine oturuyor. Bu işçiler bakanlıklara gitti. Bu işçiler Cezayir'de grev yaptı. Seslerini her yere duyurdu. İstanbul'da oturdu. Bir ay boyunca eylem yaptı. 3 yıl oldu, hala ücretlerini alamadılar. Buraya gelince devlet hiçbir gücünü kullanmıyor. Devlet gücünü ne zaman kullanıyor biliyor musunuz? Bunu gerçi sizler çok iyi biliyorsunuz. Devlet gücünü sadece işçiler hakkını aradığı zaman kullanıyor. Bu nasıl bir işleyiş? Bu nasıl bir hukuk? Bu nasıl bir ülke? Bu nasıl bir adalet? Devletin gücü işçilerin hakkı yenirken neredeydi? Biz şimdi burada yarım saat daha konuşup gideceğiz. Bir saattir hadi süreniz doldu diye polisle görüşme yapıyoruz. Arkadaşlar soruyorum. Var mı ya böyle adalet?
Var mı böyle adalet? Var mı? Böyle adalet! Var mı böyle adalet? Var mı böyle adalet? Var mı böyle adalet?
Para ödeyeceklerin süresi bitti mi daha? Niye ödemiyorlar?
Kayı işçisi direnişin simgesi. Kayı işçisi direnişin simgesi. Kayı işçisi direnişin simgesi.
Yani arkadaşlar, işçi gitse polise başvursa dese ki patron benim paramı çaldı. Çalmadı mı? Hırsız bunlar. Aylarca çalıştığınız bütün emeği çaldılar, ceplerine indirdiler. İşçi gitse polise başvursa dese ki patron benim paramı çaldı. Polis diyecek ki o sizin aranızdaki özel borç ilişkisi. Ben ona karışamam. Aynısı olmadı mı? Bakanlıklar bile bunu söylüyor. Diyor Ki o sizin aranızdaki özel borç ilişkisi. Biz karışamayız. Biz böyle bir özel hukuk ilişkisini kabul etmiyoruz. Bu yasaları oturup işçiler baştan yazacaklar. Patronlardan yana değil, üretenlerden yana yazacaklar. Patronlardan yana değil, her gün emek verip alın teri dökenlerden yana yazacaklar. Ama biz bu meydanda da konuşacağız. Konuşacağımız şurada yarım saat daha kilometrelerce öteden geldik. Burada hep birlikte konuşacağız. Devlet de gücünü işçilerin haklarını ararken yanlarında, onların yanında olmak için kullanmıyorsa şimdi burada bizim önümüze hiç dikmesin. Biz bunu kabul etmiyoruz.
Söz, yetki, karar işçilere.
Söz, yetki, karar işçilere. Söz, yetki, karar işçilere.
Şimdi kendi meselemize gelelim. Kayu inşaat işçileri aylarca çalıştılar. Çöllerin ortasında, sıcakta kavrularak çalıştılar. Coşkun Yılmaz kayu inşaatı işçilerinin maaşlarını gasp etti. Cebine indirdi. Sonra o paralarla gitti kendine Gaziantep Şehir Hastanesi'nden koskoca bir hisse aldı. Biz geçtiğimiz yıldan bugüne bir yıldır mücadelemizin birinci yılındayız. Karın ortasında, kışın ortasında, yağmurun altında yüzlerce, yüzlerce eylem yaptık, bir araya geldik. Bakanlıkların kapısına gittik. Gerekli görüşmelerin her birini yaptık. Esas işçilerin söz sahibi olması gereken o mecliste gerekli görüşmeleri yaptık. Ve mahkememizin hiçbir zaman peşini bırakmadık. Adım adım bugüne kadar getirdiğimiz bu sürecin sonunda şimdi kayu inşaat işçilerinin alacaklarını alacağız. Bu bizim mücadelemiz sayesinde arkadaşlar. Kimse işçinin hakkını lütuf diye eline teslim etmiyor. Şu anda bu sürecin bu hale gelmesindeki tek faktör bizlerin mücadelesidir. Bunun ötesinde başka hiçbir şey yok. Eğer birlik olmasaydık, eğer mücadele etmeseydik bugünlere asla gelemezdik. Ama biz başardık. Ve bu mücadele şu anda tüm işçilere örnek olmaya da devam ediyor.
Bizler alacaklarımızı alacağız, evet. Ama şimdi önümüze koydukları durum şu. Diyorlar ki biz sizin alacaklarınızı eski dolar kuruna göre vereceğiz. İşte dolar 5 lirayken 6 lirayken ne kadar düşürebiliyorsak o kadar. Ya da TL'ye çevirip vereceğiz diyorlar. Kim TL ile borç yaptı? Var mı TL ile borç yapan?
Yok.
Herkesin borcu dolarla mı?
Evet.
Alacaklarımızı o zaman güncel döviz kurundan verecekler. Başka türlü adalet sağlanamaz. Burada da neyin hesabındalar biliyor musunuz? Yine şunun hesabındalar. Diyorlar ki bu Kayı İnşaat'ın bankalara bir sürü borcu var. Bu paranın bir kısmı da bankalara gidecek çünkü. Bir kısmı da finans şirketlerine gidecek çünkü. Sırada bekliyorlar.
Bizden kısıp onlara verecekler.
İşçiden kısıp bankalara verecekler. Böyle adalet olmaz. Veremezsiniz. Bankanın borcu işçileri alakadar etmez. Biz o bankaların sermayesine ortak mıyız arkadaşlar?
Hayır.
Coşkun Yılmaz'ın sermayesine ortak mıydık?
Hayır.
Finans şirketlerinin sermayesine ortak mıyız?
Hayır.
İşçi alın teri döktü, o alın terinin karşılığını eksiksiz, tam olarak güncel döviz kurundan vermek zorundasınız. Bütün mahkemeler, bütün kurullar buna göre işlemek zorunda. Buna göre işlemeli. Biz buradan bir kez daha Kayı İnşaat işçilerinin mücadelesini zafere ulaştırana kadar sürdüreceğimizi ilan ediyoruz. Bu mücadele zafere ulaşacak ve tüm işçilere mutlaka cesaret olacak.
Kayı işçisi direnişin simgesi. Kayı işçisi direnişin simgesi. Kayı işçisi direnişin simgesi.
Ve arkadaşlar, son söz olarak şunu da söyleyelim. Biz bir araya geldiğimiz meydanlardan çok kez dedik ki işçilerin birliği coşkunları yenecek dedik. Bugün de buradan şunu bir kez daha söylüyoruz. İşçiler, yani bu ülkenin bütün üretenleri alın teriyle, elleriyle çalışarak her gün şehirleri var edenleri, bu ülkeyi var edenleri, onlar esas geleceği kuracak olanlar. Bu ülke ve bu dünya coşkunların ve onun gibi patronların Hüküm sürdüğü bir yer olmayacak. Bu dünya ve bu ülke Ahmetlerin, Mehmetlerin, Ayşelerin, Fatmaların, Sametlerin, Sinanların, Muzafferlerin ülkesi olacak.
Bravo!
İşçilerin birliği patronları yenecek.